Canına kastediliyorsa iyilerin, her gün cenazesi kalkıyorsa merhametin, neyleyim? Sesim sana ulaşmadan kısılıyorsa, çarpıyorsa gönül rıhtımıma en hırçın dalgalar, seni alıp götürüyorsa sonra, neyleyim? Beş vakit hep ayrı olacaksa, yediğimiz hurma aynı sofradan olmayacaksa, neyleyim? Asırlar geçmiş gibiyse sanki, bir devri kapatıp yeni bir devrin en zor miladını yaşıyorsak, ciğerimizi dele dele soluyorsak, bu hasarlı ayrılığı neyleyim? Su gidermiyorsa susuzluğumuzu, yediğimiz ekmek tat vermiyorsa, çay demini almıyorsa zamandan, neyleyim, neyleyeyim, kime ne diyeyim? Cemreler de düşmeye başladı havaya, suya, toprağa. Sen görmüyorsan kardelenleri, neyleyeyim? Ah, ah. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Allah Beyru Hanım. Beni yaktınız ama nasihat da ettiniz kalbimize ya. Ay, ay. Ne diyoruz onca güzel insan görmüyorsa kardelenleri, gök semayı, güneşi. Ne diyelim? Tadı tuzu yok zaten. Ağzımızın tadı yok. Kendi adıma sahillerde dolaşırken daha evvel nice güzel insanla dolaştığım İspanya sahillerinde, İtalya'da, Bosna'da hep bir hüzün beni takip eder dururdu yani, duruyor yani. Zahiren oh sana hayat güzel sözleri çok söyleniyor. Tebessümle tabii o sözleri okuyorum da yok yani eski tadımız. Çünkü hatıralar taşıyor. Ne kadar zor biliyor musunuz? Sevdiğin insanla, sevdiklerinle vakit geçirdiğin yerler onsuz yaşanmaz oluyor. Onlarsız tat olmuyor yani. İnsanoğlu içinde bir alem saklar. Niye zahire bakıp aldanıyoruz? Ama şunu da söyleyeyim mi? Söylemek isterim sizlere. Zalim de değil mutlu yatağında, servetinin içinde, Ah, kurduğu saltanatı, masumların omzunda üstünde tepinerek oluşturduğu gücü. Sakın sanmayın mutlu. Evet, mazlum bilmezse bu yönü hınçla hınçlaşır. Onlar gülüyor, onlar eğleniyor, onlar keyif içinde, biz acı çekiyoruz. Böyle burnundan soluma ve sonraki zamanları da yaşanmaz hale gelmesine neden olan intikamı taşıma. Ama bu büyük bir aldanış, büyük bir yanılış. Gözlerde görürsünüz asıl cehennemi daha bu dünyadayken yaşamaya başladıklarını. Bir bataklığa düşmüş, çırpınıyor ama çıkamıyor. Daha çok zulme meylediyor. Zannediyor musun ki zalim mutlu? Zalim çok mutsuz. Yüzü abuz. Hep böyledir. Düşmüştür bir bataklığa. Korku da geri adım attıramıyor. Hayatının her anı bir çıkmaz dolu. Onun için hiçbir düşünürün, hiçbir ideolojinin söylemediğini söylemiş Hakk'ın sevgilisi. Zalime de yardımcı olun. Aman yarabbim. Ne kadar derin, ne kadar inanılmaz. Onu o bataklıktan kurtarın. Ve dediği gibi de yapmış. En zalimleri, en sevdikleri, en kendisinden nefret edenlerini sevdikleri haline getirmiş. Onun adını dört bir yana yayanlar, Mekke'de üzerine işkembe koyanların çocukları. Uhud'da dişini kıranlar ya, az daha öldürecek olanlar. Gece gündüz atımı besliyordum onu öldürmek hayaliyle bir zamanlar diyenler. Ya hiç mi bize bir şey anımsatmıyor bu ya? Sen farklı bir bakışın çocuğusun. Sen babaları kavga edenlerin sevgiye davetiyle dört bir yandan kavga eden babalarının kapılarından, çiftliklerinden çıkıp da savaş yapanların, karşılıklı savaş yapanların çocuklarısın. Zalim mutlu değil yatağında. Başı yastık görse de, altın tüyden de olsa. İnan mutlu değil. Diyebilirsin yani, yaşasın cehenneminde, yaşasın da cehennem. Evet, hakkım var bir mazlum olarak. Ama bil ki mutlu değil. Asla değil. Asla değil. Ay ah.
Beyru Hanım, şiiriniz beni nereye götürdü ya? Şu sözlerim tamamen sizin şiirinize kalbimde uyandırdıkları. Ne kadar güzel yazmışsınız. Neyleyim? Ama dikkat ettiyseniz Beyru Hanım da ne lanetler ediyor. Ya bu çok önemli ya. Bu çok önemli ya. O kürsülerde on yedi, on sekiz, yirmi yaşındaki gençlere futbolcu olmak, popçu olmak, topçu olmak hayali yerine emsalleri gibi bir Mus'ab olma, Ammar olma, Ali olma, Zeyd olma hayalleri yaşatan ah o kürsüdeki sohbetler. İşte orada inanç uğruna, kutsal değerler uğruna, merhamet uğruna acı çekenleri anlatıyor ama ama acı çektirenlere de bir nefret uyandırtmıyor. Bilakis onların da kazanılabileceğini anlatıyor. Onun da o kürsüdekinin de piri de demiyor muydu yani? İnsanoğlu yüz kapılı saray gibidir. Bir tanesi açıktır en azından en korkunç gözükenin dahi. İnsan mahiyeti, acziyetinden örülü. O kapıdan girdin mi açılır yahu bütün be kapılar. Ne kadar zor değil mi? Çok mu zor şeyler söylüyorum? Çok mu ütopya? Ama benim inancım bu. Sahada bunu sergilemeyebilirim. Ah diyebilirim, vah diyebilirim. Bana zulmedenin öznesinden başlayabilirim o sıcaklığını yaşarken. Amenna, saygı duyuyorum acı çekenlere. Ki çekiyorum, ben de onlardan biri. Hasretlere, ayrılıklara neden olanlara. Ama, ama zaten yaşadığımız, verdiğimiz vaazların sınanması değil mi? Çekyat sohbetlerinde söylediklerimizin hadi bakalım, söylüyorsun ediyorsun, burası da er meydanı. Ağzından çıkanlara bakalım. O razı olsun bütün dünya, halklar küssün ehemmiyeti yok. Hadi bakalım. Öyle misin gerçekten? Sözlerse yeryüzü veciz sözler söyleyenlerle dolu. Sosyal medyaya baksan yeryüzünde herkes filozof, bilge, erdemli, mutasavvıf, derviş, keşiş. O zaman neden bunca kötülük, neden bunca acı? Hadi bakalım, görelim seni sahada. Ekran karşısında, onlarca kişinin karşısında değil yani. Evet. Dünyadaki bütün zulümler, bütün zalimlikler, geçmişteki acıların üzerine inşa edilenler. Bir revizeye girmezse, Geleceğin kavgalarına, acılarına yol taşı döşemişiz demektir. Döşüyoruz demektir.